Merhabalar, Burdan Yumurta'nın keyifli mutfağına hoş geldiniz. Şimdi sizlere nefis bir yumurta tarifi yapacağım. Yumurta dürümü. Bu tarif aynı zamanda benim en sevdiğim yumurta yemeklerinden bir tanesi. Bunun için nelere ihtiyacımız var? Dilerseniz malzemeleri sayarak hemen yapmaya başlayalım. 6 adet yumurta, 6 adet lavaş ekmeği, dilimlenmiş herhangi bir tip peynir, domates, yeşil biber, yeşil soğan, maydanoz, dereotu ve nane. İlk olarak tenceremin altını, içi su dolu tenceremin altını açıyorum ve yumurtalarımı haşlamaya bırakacağım. Suyum soğuktu. Yumurtaları içine koyduktan sonra şimdi altını açtım ve yaklaşık 10 dakika saat tutarak yumurtalarımızın tam katı pişmesini sağlayacağım. Ben şimdi 6 yumurtamı da içine attım ve şimdi yumurtaların pişmesini bekliyorum. Ben yumurtalarımı haşladım. Daha sonra bir güzel süzüp soydum ve ikiye dilimledim. Şimdi yumurta dürümünü yapmaya başlayacağım. Demin bahsetmiştim size, benim en sevdiğim yumurta yemeklerinden bir tanesi. Tarifi de aslında her eve göre değişik gösterir. Aslında bu biraz Antep, Urfa, Güneydoğu bölgesinde çok iyice yapılan bir yumurta yemeğidir. Ve her evde farklılık gösterir. Biz işte maydanoz, dereotu, domates kullanacağız ama siz evde ne varsa onu kullanabilirsiniz. Ama en önemli kuralımız yumurta dürümü yaparken güzel bir lavaş ekmeğine ihtiyacınız var. Ve bu lavaş ekmeğine yumurtamızı koymadan önce şöyle güzelce bir tatlı biber salçası süreceğiz. İsterseniz bunu acı da kullanabilirsiniz ama hem lezzet verecek hem de iştahınızı açacak. Ben güzelce sürdüm. Şimdi şöyle birkaç dilime daha böldüğüm yumurtaları güzelce arasına yerleştiriyorum. Hemen buradan biraz yeşillik alacağım. Şöyle birkaç parça taze nane yaprakları serpiyorum içine. Şöyle bir adet yeşil soğan alacağım ama onu şöyle uzunlamasına güzelce doğruyorum. Şöyle hemen.
Yeşil soğanımı da yerleştirdim. Ben dilimlenmiş bir peynir kullanıyorum. Siz isterseniz evdeki beyaz peyniri, kaşar peyniri ya da lor peynirini bu dürüm için kullanabilirsiniz. Hemen buradan birkaç parça domates alacağım. Yine onları da şöyle ikiye keserek kullanıyorum. Yine acı isterseniz yeşil biber kullanabilirsiniz ama acı istemezseniz bir parça dolmalık biberi şöyle yine 2-3 uzun parçaya bölerek dürümümüze yerleştiriyoruz. Ve son olarak da biraz maydanoz. Biraz tuz ve karabiber ilave edeceğim üzerine. Ve çok az da yağımı gezdiriyorum. Ve şimdi bunu bir güzel saracağım. Dürümlerimi servis tabağına yerleştirdim şu an. Ve şimdi birkaç parça domatesle yeşillik koyacağım yanına. Maydanozlarımı da ilave ediyorum. Ve artık yumurta dürümümüz servise hazır. Lezzet buradan, marifet sizden. Herkese afiyet olsun.